Accept me, except me.
Benzer görünüyorlar ama biri alır, kabul eder, diğeri dışarıda bırakır. Hayal et, bir düğündesin. Herkes çok mutlu, danslar, kahkahalar havada uçuşuyor ve accept sahnede. Will you marry me? Yes, I accept. Accept bir şeyin gönlünce alınmasıdır, kabul edilmesidir. Bu bir teklif olabilir, bu bir hediye olabilir. Ama sonra except durumu ortaya çıkar. Everyone at work was invited except Kevin. Neden? Çünkü Kevin kızın eski erkek arkadaşıymış. O yüzden de iş yerindeki herkes davet edilmiş ama Kevin dışında kalmış bu olayın. Yani except birilerini hariç tutmak, dışında bırakmak, dışında anlamına gelir. I didn't accept the job offer. Ben iş teklifini kabul etmedim. Everyone was having fun except Leyla. Leyla dışında herkes eğleniyordu. Hadi şimdi sen de bu iki kelimeyle cümle kur ve yorumlara yaz. See you.